Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bugün beta'dan beri oynadığım, yeri bende çok farklı olan League of Legends'ın son halini konuşacağız. Kardeşlerim, ben LoL'ü dört sene önce bırakmıştım. Bırakma sebebim sinirdi. Çok monitör, çok klavye, kulaklık kırdım arkadaşlar bu oyun yüzünden. Çünkü oyunu iyi oynadığımı düşünüyorum ve yenilgiyi hazmedemiyorum. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz LoL'e ne olmuş? Arkadaşlar girelim dedi, oyuna girdik, oynuyoruz. Ben eskisi gibi işte Vayne alıyorum, onu bunu alıyorum. Kral adam geliyor, bir tane vuruyor bana. Bak sana ciddi diyorum, bir tane vuruyor. Lan dedim bu ne, ben bu oyunu bıraktığımda fight dönüyordu. Millet gir çık yapıyordu. Şimdi fight başlayacak, adam yanımızdaki adama bir tane vuruyor kanka. Yani böyle uzun fightlar olmuyor oyunda. Resmen oyunu kolaylaştırmışlar. Millet oynasın, yeni başlayanlar rahat oynasın diye bence direkt olarak oyun kolaylaşmış. Taşkın abi bana diyor ki oyun böyle değil Halil, böyle oynama, o eskidi. Ben de ısrarla eski stil oynuyorum kanka. Çünkü istiyorum ya. Yani Jhin alacaksın, Kate alacaksın, zırh deşme kasacaksın, skill'lerle milleti tek atacaksın. Bu mu kanka lol? Adam bir item alıyor, vurduğu hasarın yüzde bilmem kaçını sana sonradan bir daha vuruyor. Direkt yani otomatik kanka kendisi vuruyor. Yani eskiden tek atmak dediğiniz şey vardı ama asasinler atıyordu ve tek atmak için combo olayı vardı oyunda. Eski oyuncular bilir, Rengar'ın kombosu vardı. Adamı atlarken yok önce Q havada, E yere inerken W, yani tek atmak zordu kardeşlerim önceden. Şimdi assassin diye bir şey yok. Az zırh deşme itemini tek at adama. Yok A P itemlerini al tek at. Yani bu nasıl bir şey kanka? Uzun süreli fight yok. Kite atmak falan eskide kaldı. Eskiden her şey çok güzeldi. Şimdi LoL'ü bitirmişler Johnny'ler. Adam öne geçince adamı durduramıyorsunuz. Adam Morde alıyor, lane'de yalandan kassa bir iki kill alsa o adamı durdurmanız imkansız. Ya bu oyun böyle değildi. Bizim oynadığımız LoL zordu. Tek atmak bu kadar kolay bir şey değildi. Sırf yeni LoL'ü denemek için Fizz aldım. Yemin ederim adam bir tane yedi kanka. Bir tane bir Q W attım, öldü. Şimdi Caitlyn'le Jhin'i alıyorum. Zırh deşme kasıyorum. Milleti tek atıyorum kanka. Eğer karşıda sizin gibiyse yüzde elli elli. Kim tek atarsa o kazanıyor. Yeni LoL'e alışmak çok kolay. Şimdi yeni LoL'e eski oyuncu geliyor. Ben geliyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Uno, dos, tres, hey!